Herkese merhaba, ben Burak Şolt. Bu videomuzda Corsair'ın oyunculara özel ekipmanlarını inceleyeceğiz. İlk misafirimiz İngilizce harf dizilimli Corsair K95 RGB Cherry MX Red anahtarlı mekanik klavye oluyor. Özellikle belirtiyorum zira Cherry MX Brown anahtarlı daha sessiz modeli de bulunmakta. Sarı ve siyah temalı bol detaya yer verilmiş albenisi yüksek bir kutu var karşımızda. Kutu içerisinden klavyenin kendisi, hafif yumuşak tutucu dokulu bileklik ve görmeye alıştığımız dokümantasyonlar çıkıyor. Çok detaylı değiller ama Corsair'in sitesindeki kullanım kılavuzu şu ana kadar gördüğüm en detaylı kılavuzlardan biri şahsen. Tam tamına 153 sayfa. Kalın ve karmaşa yaratmayacak uzunlukta bir kabloyla ve çift USB arayüzüyle geliyor klavye. Kumaş kaplı esnek kablo hayli sağlam olduğu izlenimini değil hissiyatını direkt veriyor ancak görünümü itibarıyla pek çekici değil. Çift USB ise şayet anakartınız üzerinde USB 3.0 portu yoksa eğer ikisine de takarak klavyenin güç ihtiyacını karşılamasını sağlıyor. USB 3.0 portunuz varsa üzerinde klavye simgesi olanı bağlamanız yeterli. Bu fiyat segmentindeki bir klavyeyi tercih edeceklerin USB 3.0 portsuz bir anakart kullanacaklarını sanmıyorum. Tek USB 3.0 arayüzüyle kablo ince tutulabilirmiş. Kablo çıkışının hemen yanında polling rate yani iletişim hızını ayarlayan bir buton konumlandırılmış. Bu buton ile 1000 Hz'e kadar çıkılabiliyor. Yüksek iletişim hızı bazı bilgisayarlarda sorun çıkarabileceği için hız kademeleri sunuluyor. En yüksek hız birinci kademede. Son kademede BIOS modu var. Bazı oyuncu klavyeleri standart BIOS'larda kullanılamadığından bu modda seçenekler arasında. Hafif yumuşak dokulu bileklik sabit iki vida ile tutturuluyor. Bazı klavyeleri bileklikleri olmadığı veya küçük olduğu için eleyen biri olarak değerlendirdiğimde pek tutucu olmadıklarını söyleyebilirim. Biraz daha tutucu olmasını yeğlerdim şahsi kullanımım doğrultusunda. Hem oyun hem de günlük kullanım için. Corsair K95 görünümüyle kaslı ve ledleriyle eğlenceli bir klavyeye, hızı ve tepkiselliğiyle öne çıkan Cherry MX Red anahtarlı klavyede ayrıca 18 tane ayarlanabilir, 108 makro atanabilir G tuşu bulunuyor. Bu tuşlar oyunlar veya günlük kullanım için Corsair Utility Engine üzerinden ayarlanabiliyor. Yazılım bastığınız tuşları zamanlamasına kadar kayıt altına alıyor. Bilgisayar arayüzüyle hiç uğraşmadan MR tuşuna basıp ardından istediğiniz G tuşunu seçebilir. Makronuzu girdikten sonra tekrar MR tuşuna basarak kaydı tamamlayabilirsiniz. Gayet pratik. Örneğin ben CSGO için G1, G2, G3 tuşlarını farklı silah setleri için ayarladım. G7, G8, G9 tuşlarını da kullandığım yazılımlara ayarladım. League of Legends'ta da şampiyonlarda CTRL 1, 2, 3 ile yapılan karakter hareketlerini G13, G14 ve G15'e aldım. Kolaylıkla rakiplerinizi çileden çıkarabilirsiniz diye. Farklı kullanımlar için özelleştirilebilen bu butonlar özellikle MMORPG oyuncularının gözdesi. Zira makrolar zamanın ve tepkiselliğin öne çıktığı oyunlarda işinizi kolaylaştırıyorlar.
Ön yüzünün bir kısmı fırçalı alüminyum ile kaplı ancak standart bir alüminyum değil, özel bir kaplama olan eloksal kaplama ile kaplanan bu alüminyum malzeme ile aşınma ve korozyona karşı önlem alınmış. G butonlarının bulunduğu kısmın uçları ve klavyenin arka yüzeyi plastik. Bu tarafta gayet sağlam duran iki ayak var. Yapıları kırılmaya pek müsait değil. Anti-ghosting yani tuş sinyallerini gecikme yaşamadan aktaran klavyenin tuşları 50 milyon basış ömrü sunuyor ve çıkarılabiliyorlar. Belki torununuza miras bırakamazsınız ama klavyenin başına başka bir şey gelmediği sürece oyunlarla haşır neşir olduğunuz dönemi tamamlamaya yeter de artar. Hafif tutucu kaplamalarıyla ideal tutunmayı sağlıyor tuşlar. Tuşun algılama mesafesi ise incelediğim diğer mekanik klavyeler kadar kısa değil. Oyunlardaki performansımı düşürmedi ancak parmakların nispeten daha çok efor sarf etmesi anlamına geliyor. Çıkardıkları ses normal bir klavyeye göre fazla elbette ama deneyimlediğim diğer birçok MX Red anahtarlığı tuşa göre hissedilir biçimde daha az. Mekanikler arasında sessiz diyebiliriz. Genelde mekanik klavyelerin bir kısmında F tuşlarının üzerinde konumlandırılan multimedya tuşları numerik tuşların hemen üzerinde ayrıca konumlandırılmışlar. Bir müziksever olarak Fn ve F tuşlarıyla müzik değiştirmek hayli zahmetli bir işti benim için. Bu butonların ayrıca konumlandırılması gayet hoş olmuş. Gayet diri duran plastik tuşlar yapıları ve hissiyatları itibarıyla eski ama şık müzik setlerinin tuşlarını hatırlattılar bana. Üzerindeki ses ayarı scroll'ü de gerçek metalden. Elimi fareden uzun süre kaldırmadan ses ayarı yapabilmek mekanik klavyeler dahilinde konforlu. Windows butonu kilidi, kapalı, düşük, orta ve yüksek ışık ayarı, 3 ayrı profil tuşu ve MR tuşu da ekstra butonlar arasında. Profillerin klavye üzerinde bulunan bir belleğe kaydolduğunu da belirtelim. Yani klavyeyi hangi bilgisayara takarsanız takın profillerinizi yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Gerçi klavye pek taşınabilir değil. Corsair Utility Engine arayüzü bu segmentteki çoğu ürün gibi gayet detaylı. Mesela makronun tekrarlanması, sadece basılı tutarken çalışması veya tekrar sayısı gibi neredeyse her türlü detaya inilmiş. İşte bunu her arayüzde göremiyoruz. Işıklandırma tarafında da çeşitli efektlere yer veriliyor ve uyumlu Corsair RGB ürünlerle eş ışık ayarı yapılabiliyor. Çaldığınız müziğe göre aydınlatma da pek verimli çalışmasa da hoş özelliklerden biri. Gel gelelim en önemlisine, oyun deneyimine. K95 RGB kullanması keyifli bir klavye. League of Legends ve CSGO gibi oyunlarda mekanik bir klavyeden bekleneceği gibi tepkilerinize hızlı yanıtı veriyor. 1 ms gecikme süresiyle Cherry MX Red anahtarlar hakkını veriyor. Tuşların tek olumsuz yanı ise basış mesafelerinin normalin biraz üzerinde olması ve hafif sert olmaları. Uzun oyun maratonlarında değil belki ama özellikle yazı yazarken parmaklarımın ve ellerimin yorulduğunu hissettim. Dediğim gibi oyun tarafında çok fazla tuş kullanmadığım için problem yaşamadım.
Corsair K95 RGB kalın USB kablosu uzun yazı maratonlarında biraz yorucu olmasıyla eleştiri oklarımın hedefi oldu ancak yüksek malzeme kalitesi, Panasonic marka Yonga ile yönetilen ışıklandırma sistemi, klavye üzerinden direkt makro kaydı, ayarlama seçenekleri ve özellikle de ayrı multimedya butonlarıyla beğenimi kazandı. Sıra geldi Corsair Scimitar fareye. Corsair'in RGB serisine has bir kutulamayla geliyor, vitrin tasarımı benimsenmiş. Kutu içerisinden farenin kendisi, standart dokümantasyonlar ve bir anahtar çıkıyor. Bu anahtarın görevine daha sonra değineceğiz ancak kutu içerisinden bir sticker çıkmasını isterdim doğrusu. Ufak maliyetli bu tür şeylerle oyuncuların gönlünü hoş tutmakta fayda var. Kumaş kaplı kablosu pek esnek bir kablo değil. Bu tarafta fareyi hareket ettirirken katı bir cismi ittiriyormuşçasına his veren kablo yerine silikon katkılı bir kablo tercih edilebilirmiş. Farenin iki versiyonu bulunuyor. Biri elimizdeki sarı, diğeri de siyah versiyonu. Elimizdeki Scimitar çoğunlukla siyahın hakim olduğu ve sol yanında ise sarı metale yer verilen versiyonu. Geneline plastiğin hakim olduğu farenin üstünde DPI ayarlama butonları bulunuyor. Fare 12.000 DPI çözünürlüklü bir sensöre sahip ki gayet yüksek bir değer olmakla beraber şahsi kullanımımda 28 inç 4K bir monitör için gayet yeterli geldi. Şahsen ben günlük kullanımımda 6000, oyununa göre 1500 ila 3000 DPI arasında kullandım. Bu taraf tamamen kişisel alışkanlıklarla alakalı ancak tarama çözünürlüğünün artması doğru ve keskin hareketler için önemli. Sol tarafında 12 adet mekanik anahtarlı ayarlanabilir buton bulunuyor ve tuşların bulunduğu haznenin yeri de ayarlanabiliyor. Tamamen modüler bir fare değil belki ama anahtar sayesinde haznenin yeri ayarlanabiliyor. Baş parmağınıza en uygun yer seçilebiliyor. Doğrusunu söylemek gerekirse başta tuşlar benim elim için biraz geride kalınca rahat kullanamamıştım ama böyle bir ayar olduğunu görünce hayli hoşuma gitti. Sağ tarafında yüzük parmağınızın oturduğu kısımda hafif tutucu biraz yumuşak bir yüzey var. Fareyi bileğini masaya yaslayıp parmak uçlarını kaldırmadan kullanan biri olarak elimin gayet iyi oturduğunu söyleyebilirim. Asimetrik yapıdaki fare sağ elini kullananlar için gayet ergonomik ve fareye hakim olduğunu hissiyatını veriyor. Zira özellikle de FPS oyunlarında fareyi kendi uzunuz gibi kullanabilmek oyunlardaki başarınız için ziyadesiyle önemli. Scimitar'ın 12.000 DPI çözünürlükte sensöre ve 12 mekanik atanabilir butona sahip olduğunu söylemiştik. Fare MMO, MOBA oyuncularına özgü bir fare olarak lanse ediliyor. Bu tuşları ben şahsen CSGO gibi oyunlarda silah setleri için kullandım. Arayüzdeki makro kaydetme ekranından makromu kaydettim ve istediğim butonu atadım. Tek tıkta keskin nişancı seti, tek tıkta yakın menzil setini kuşanmak gayet kolay ve zahmetsiz oluyor. League of Legends'ta ise eşyalarımın aktif yeteneklerini bu tuşlara atadım. Biraz alıştıktan sonra aktif yetenekleri bu tuşlardan kullanmak gayet kolaylaşıyor. Zira butonlar hem sert değiller hem de dönütleri gayet tok. Aslında mesele farenin sağına soluna tuş koymak değil, bunları en kullanılabilir şekilde konumlamak ve dizayn etmek. Scimitar'da bu başarılmış. İncelemenin başından beri farenin renkten renge girdiğini gördünüz belki ama ben teyit edeyim. Fare, RGB bir fare. Diğer ekipmanlarla aynı arayüzü kullanması sayesinde dilerseniz eğer uyumlu ekipmanlarla harmoni oluşturmalarını sağlayabiliyorsunuz.
Corsair'in bir set oluşturma açısından rakipleriyle benzer taktikleri izlediğini söyleyebilirim. Oyun deneyimimi biraz daha açmak gerekirse eğer CSGO'da uzun maratonlarda ellerim terlemeden maratonumu tamamlayabildim. Fare elime tam oturduğu için hem fiziksel anlamda hem de elime oturmuyor, sinirlerimi bozuyor şeklinde rahatsız edici bir durum yaşamadım. Dikkatimi çeken şey ise sağ tık mesafesinin sol tık mesafesinden biraz daha uzun olması oldu. Öyle görünmese de farkı hissedebiliyorsunuz. Gerçi bu biraz titizliğimden doğan bir eleştiri. Oyun içerisinde olumsuz bir fark hissetmedim. League of Legends'ta da aynı şekilde elim yorulmadan, fazla tutucu olmayan yapısıyla terlemeden maratonlarımı tamamlayabildim. Olumsuz bir duruma rastlamadım doğrusu. Sürekli hareket etmesi gereken şampiyonlarda da problem olmadı, zira farenin topukları gayet güzel kayıyor. Eşyaların aktif yeteneklerini kullanmakta ayarladığınız tuşa göre hayli kolaylaşabiliyor. Corsair Scimitar'daki renkli ledler çoğu farede görmeye alıştığımız bir şey. Oyun dünyasında popüler ancak soldaki ayarlanabilir butonların konumunun değiştirilebilmesi pek karşılaştığımız bir şey değil. Şahsen benim takdir ettiğim bir yapı olmuş. MMO ve MOBA oyuncularının seveceği cinsten. Fareyi tamamen kavramayı seven kullanıcılar için şunu söyleyebilirim: farenin herhangi bir yeri sizi itmiyor. Gayet ergonomik. Fiyat tarafında da bu videonun yayınlandığı tarih itibarıyla 400 lira civarında bir fiyatlandırma ile geliyor. Bu şekilde bol ayarlanabilir tuşlu bir fare almak isteyenler için şunu söyleyebilirim. Benzer farelerden bir miktar daha pahalı. Corsair'in Key Slider yani ayarlanabilir butonların modülünün hareket ettirilebilmesi yeteneği belirleyici bir kriter olabilir şahsen. Sırada Corsair'in kablosuz kulaklığı Void Wireless RGB var. Siyah sarı kutusu vitrin tarzında, kutusunun üzerinde özellikle 50 mm sürücü ve Dolby Surround 7+1 ifadeleri geçiyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, sarı siyah temalı uzatma standı, kablosuz alıcı, şarj kablosu ve standart dokümantasyonlar çıkıyor. Ekstra bir içeriğe yer verilmemiş. Uzatma standı kulaklıkta olduğu gibi siyah sarı temasıyla süslenmiş ve gerçekten hoş görünüyor. USB uçları da aynı şekilde oyuncu temasından nasibini almış. 2.4 GHz kanalında çalışan alıcıyı ister bu üniteye ister direkt olarak kasamıza takabiliyoruz ve alıcının kağıt üzerindeki menzili yaklaşık 12 metre. Pratikteki denemelerimde arada bir duvar ve bir kapı olmasına rağmen hemen hemen aynı değeri elde ettim. Yani kulaklığınızı çıkarmadan evin diğer ucunda değilse eğer kapınızı açabilme ve bir oda ötenizdeki mutfaktan su alabilme imkanı sunuyor diyebilirim pratik kullanımda. Kulaklık siyah ve sarı temasıyla aslında Void Wireless serisi içerisinde özel bir ürün. Kafa bandı, hoparlör yastıkları siyah, ayar şeritleri ve hoparlör hazinelerinin bir kısmı ise sarı. Ayar şeritleri tarafından metal kullanılması plastiğe oranla sağlamlık anlamında ne kadar fark yarattığı tartışılır ancak çok daha dayanıklı olacağı hissini veriyor.
Metal demişken kafa bandının hoparlör haznesine bağlanan kısmında da metal kullanıldığını belirtelim. Kulaklığın genel malzeme kalitesinin verdiği hissiyat tatminkar seviyesinin üzerinde. Sol hoparlör haznesinin üzerinde bazı butonlar var. Güç ve mikrofon açma kapama butonundan kumaş yastıkları ilerlerken ses ayarı butonu görüyoruz. Bu buton bir yandan ses ayarı yaparken bir yandan da kısa bir süre basarak Corsair Utility Engine üzerinden özelleştirdiğimiz 5 ses profili arasında geçiş yapmamızı, uzun süre basarsanız eğer Dolby Surround açmanızı sağlıyor. Çok işlevli buton, iyi düşünülmüş doğrusu. Biraz altında kulaklığı sadece şarj etmenizi sağlayan micro USB girişi var. Sadece diye vurguluyorum zira kulaklığı sadece kablosuz üzerinden kullanamıyorsunuz. Bu girişten sadece güç sağlanıyor. Kulaklığınızın şarjı bittiği vakit güç kablosunu bağlıyorsunuz ve ses iletimi yine kablosuz alıcı üzerinden sağlanıyor. Şarj konusuna gelmişken kutu üzerinde 16 saat kullanım süresi sunduğuna dair bir veri var. RGB ledler ile istediğiniz rengi ve efekti seçebiliyorsunuz. Görünüm anlamında gerçekten hoş duruyorlar. Corsair Utility Engine üzerinden tüm led ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Diğer Corsair RGB ürünlerinizle eş aydınlatma ayarı da yapılabiliyor. RGB ledler kapalı halde yaptığım testlerde bol bol müzik dinledim. Oyun esnasında TeamSpeak üzerinden görüşme yaptım. Saat sabah 12'de kullanmaya başladığım kulaklığın bataryası gece saat 3'ü geçerken bitti. Süreç boyunca mikrofonun üzerindeki bildirim ledi %20'ye geldiğinde turuncu, tükenmeye yaklaştığında da kırmızı renkli ledi ile mesaj verdi. Kağıttaki kullanım değerlerini neredeyse yakaladım ki beklediğim değerin üzerinde oldu. Kablosuz kulaklıklarda her ürün bu kullanım süresini yakalayamıyor. Kaldı ki 50 mm sürücü kulaklıklar arasında 388 gram ağırlığıyla sağladığı deneyim yorucu da olmuyor. Şimdi hoparlörleri ve mikrofonu teknik anlamda tanıyalım. 50 mm neodimyum sürücüler 20 Hz 20 kHz aralığında ses sunabiliyorlar ve 32 ohm değerindeler. Mikrofon 100 Hz 10 kHz aralığında ses alabiliyor. Hoparlörlere belirli bir süre burn-in işlemi uygulayıp potansiyellerini mümkün olduğunca ortaya çıkardım ve şunları söyleyebilirim. 50 mm sürücüler gerçekten yüksek ses çıkışına sahipler. Sürekli yüksek sesle müzik dinleyen benim gibi biri için bile gayet yüksek. Kulaklıktan sıkılıp boynunuzu astığınızda hoparlör vari kullanmak mümkün. Yalnız hoparlör hazneleri sadece ters tarafa doğru dönüyorlar. Döndürmenize de gerek kalmayabilir, zira boynunuzdan yeterince uzaklaştıkları için sizi boğacakmış hissi yaratmıyorlar. Detay kalitesine girmeden bu kulaklığın bir oyuncu kulaklığı olduğunun altını çizelim. Zira kulaklığın detay seviyesindeki başarımı bir müzik kulaklığındaki kadar değil. Derin bas sesler, trap türü baslı parçalardan tüm zevki alabilecek kadar bir bas başarımına sahip değiller. Bas için ayrıca ses profili oluşturup arayüzü üzerinden ince equalizer ayarı yapsanız bile belli bir seviyenin üzerinde çıkmıyor ağır baslar. Bozulmaya başlıyorlar. Ancak oyunlardaki tüm patırtıyı, kütürtüyü, patlama seslerini özellikle de Dolby Surround 7+1 ile gayet canlı hissedebiliyorsunuz. Kulaklığın bas sesleri bu tür senaryolar için yeterli. Sürücülerin 50 mm olmasına olacak ki sanal surround sistemi olsa da yön tayini konusunda başarılı buldum. CSGO'da yaptığım denemelerde atmosfere dalabilmemi kolaylaştırdığını ve etrafımdaki çoğu sesten haberdar olduğumu rahatlıkla söyleyebilirim.
Sesler biraz cılızlaşsa da bu açıdan gerçekten başarılı buldum. Dolby Surround destekli film ve video içeriklerde de aynı şekilde etkileyiciliğini sürdürdü. Kablo karmaşasından uzak bir şekilde video içerik tüketmek için gayet ideal. Hoparlörün etrafındaki kumaş yastıklar gayet havadarlar. Aynı zamanda da hayli genişler. Büyük kulaklı biri olarak işleri gayet ferah. Bu arada yastıkların çıkarılabilir olduklarını belirtelim. Bu ferahlık bir eksiği yanında getiriyor. O da ses yalıtımı tarafında, zira kulaklığın ses yalıtımı zayıf. İçerideki ses dışarıya rahatlıkla çıkabiliyor. Aynısı dışarıdaki sesin kulaklığa gidişi konusunda da geçerli. Etrafımda rahatsız edecek biri olmadığı için beni rahatsız etmedi. Ferahlığı tercih ederim belki ama aynı odada başkaları olsa aynı şeyi derler mi bilemiyorum. Gel gelelim mikrofona. Öncelikle bu mikrofon bir ses içeriği üretmek için uygun değil. TeamSpeak üzerinden veya oyunların yerel konuşma yazılımları üzerinden konuşmak için yeterli, ancak ses kalitesi örneğin bir oynanış videosu hazırlamak için yeterli detayı sunamıyor. Bu kulaklıktaki mikrofon geliştirilirken amacın da bu olduğunu zannetmiyorum, zira tek yönlü mikrofonun gürültü engelleme yetenekleri hayli hayli iyi.
Mikrofonunu deniyoruz. Mikrofonu denerken ben hemen karşımda bir MacBook Pro'yu müzik çalar şekilde konumlandırdım. Yarı seste açık. Yani odayı rahat bir şekilde doldurabilecek şekilde bir seviyede olduğunu söyleyeyim. Mikrofonun en güzel özelliklerinden biri ses gürültü, yani gürültü engelleme özelliğinin gayet iyi çalışması. Şu anda sizin duyduğunuz ses ne derecede bilmiyorum ama çoğu zaman gürültüyü, dışarıdaki gürültüyü iyi bir şekilde bastırmayı başarıyor arkadaşlar.
Sokaktan gelen çocuk sesleri, hemen yanınızdaki kasa, hatta hemen yanınızdaki arkadaşınızın konuşma sesi, bu sesler neredeyse hiç karşı tarafa iletilmiyorlar. Sırf bu niteliğinin bir oyuncu için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Mikrofon modülü kademeli ve yerinden çıkmayan bir yapıda. Ucu da silikon maddeden imal edilmiş ancak istediğiniz şekli almıyor. Mikrofon en üste alındığında yeterince kamufle olabiliyor. Corsair Void Wireless 7+1 RGB Special Edition kulaklık bir müzik kulaklığı veya iyi bir ses kayıt cihazı değil, ancak başı rahatsız etmeyen yapısı, kolay şekil alabilen kafa yastığı, 16 saate yakın kullanım süresi, maksimum ses çıkışı ve başarılı tek yönlü mikrofonuyla oyuncuların istediklerini sunabilecek türden bir kulaklık olmuş. Böylelikle Corsair'ın oyuncu ekipmanlarını incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.